Herkese merhaba.
Bugün sizlerle birlikte.
Benim hatırlıyorsanız bir videomda bütün Barbie kıyafetlerimi gösteriyorum videosu çek, çekmiştim arkadaşlar. Ve bütün elimde olan kıyafetleri, büyüğe ait olan kıyafetlerimi kızıma giydireceğim. Küçük olan kıyafetleri bu kızıma giydireceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Başla başla.
İlk bebeğim için, yani şu büyük bebeğim için başlayacağım. Büyük bebeğim için böyle bir kıyafetim var. Hello Kitty'li. Bunu babam yapmıştı arkadaşlar benim için. Israrladım. Seviyorum bu kıyafeti gerçekten çünkü çok güzel bir kıyafet yani. Değil mi?
<laughs>
Lastikli zaten bizden var çoktan. Hmm, kamerayı alalım. Kızımı geçsene podyuma. Arkadaşlarım harika değil mi?
Arkadaşlar.
Bu arada yeni, yeni yaptım. Saçlarımı da yeni yaptırdım.
Arkadaşlar bakın üstüme çok takıldım.
Kendim yaptım. Ben de aynı sıklıkla. Saçımı yeni yaptırdım dedim ya arkadaşlarım. Yani kuaföre gidip yaptım. Kendi birazcık çabaladım yapmak için. Güzel. Yine bir büyük kıyafeti. Bu da böyle. Bunu kendim yaptım. Böyle uzun bir elbise kumaşta. Hemen giydirelim mi?
Gidelim. Ama arkadaşlar soracak çok bilmiyorum.
Umarım güzel olur. Arkasından da cici.
Arkadaşlar bu çocuk için bunları giyeceğiz.
İşte kızımız harika oldu. Ay arkadaşlarım şuna basar mısın? Pil gücü diyor. Ve kızımız harika oldu. Ve kameramı koyuyorum. Ve bu elbiseyi hemen çıkart, diğerini yapın. Bu arada arkadaşlar şarjım on beş, hızlı hızlı olmam gerekiyor. Bu da da böyle sarı ve yakası arkası açık olan bir elbise.
Arkadaşlar arkadaşlar bu çocuk olmak için şuradaki küçük şeyleri giyeceğiz.
Hı hı. Küçük kıyafetlerin hepsini ben kendim yaptım arkadaşlarım. Küçükleri yapabiliyorum ama büyükleri annemle ya da babamdan, babamdan yardım. O da bu kızımız da böyle oldu. Hızlı olmak istiyorum çünkü çok aşırı fazla kıyafetlerim var.
Çok güzel oldu.
Ay, kızımın saçını yapmıştım. Kızım otur bakalım.
Arkadaşlar çok güzel bu.
Daha sonra da böyle bir elmalı elbisemiz var. Aras, yarın dışarıya çıkabiliyoruz ya.
Hı hı.
O zaman video çekecektik değil mi?
Hı hı.
Çekeriz.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Ha, tamam söyleriz yarın. Arkadaşım merak etsin. Evet arkadaşlarım, elmalı elbisemiz de bu kızımıza.
arkadaşlar, arkadaşlar size söylemedim ablam Taşlı'ya giderken bana öyle bir
Harika. Taş dedi Eyüp.
E, e, Eyüp'e gid, Eyüp'e giderken ablam bana örümcek adam kostümü alacak.
Ay koş. Evet arkadaşlar, bir kere biz şimdi beş dakika önce falan hmm, beş dakika olmadı ya. iki saat olmuştur. Yok. üç saat mi oldu? üç saat oldu arkadaşlarım aşağı ineli. Bir saat üçte arkadaşlarım arasında oynadığı bir arkadaş var. Ayaz diye. Aras Ayaz. O Batman kostümü giymişti. Birazcık kıskandı Batman kostümünü görünce. Hatta kahramanlara göre çok titiz. Kızımız da kıyafeti böyle oldu. Bunu da ben yapmıştım. Görünce arkadaşlar benim de kumbaramdan çıkan paralarım vardı.
Arkadaşlar.
Onların onların kırk lirasını kağıt para yaptım ve yarın video çekerken bulabilirsem arası bir örümcek adam kostümü alacağım. Ama bulabilirsem, bulamazsam
Abla abla da alabilir misin?
bir tanecik sadece ama. kırk liralık bulabilirsek.
Bir,
Değil mi?
marketten örümcek adam kostümü.
Bir tane. Bak almam. Hiç almam.
Tamam tamam örümcek.
Arkadaşlarım bu kızımızın da böyle oldu.
Tamam tamam örümcek.
Hızlı hızlı olmak istiyorum çünkü şarjım beşte kapanıyor. Aslında yedide kapanıyor arkadaşlar. Hızlı hızlı. Ay bunu göster, bunu da göster. Arkadaşlarım çok hızlı olmam gerek. Bir anda hemen kamera kapanabilir. Burada da böyle bir etek. Hızlı olmam gerek. Evet.
Arkadaşlar ben de örümcek adam için şöyle kısıyorum.
Kes sen.
Tamam.
Allah.
Bak.
Böyle pantolonu var. Balon kollu modeli.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi siz de araba giderken siz de kostüm alabilirsiniz.
Aras tamam. Merhaba. <laughs>
Dur arkadaşlar kamerayı
Allah arkadaşlarım. Hemen kameramızın şarjına bakıyorum. on dört olduğunu görünce hızlı oluyorum. Arkadaşlarım kolumdan zor geçiriyorum. Evet. Şöyle geçiriyorum. Üst altı da olduğu için üstünü cırt cırtını yapamayacağım. Birazcık şaka şaka yaparım. Beyaz eteğini de giydireyim. Evet. Allah bu bunu olmuyor. Birazcık zayıf bir Barbie'm olduğu için.
zayıf.
Böyle böyle.
Evet.
Tamam, hızlı da çıkartıyorum.
Arkadaşlar ben arkadaşlar ben size kocaman yapıyorum.
<laughs> Kırmızı takımımız. Bu kıyafetler arkadaşlar Barbie Kombi Challenge'larımızda görebilirsiniz. Ve bütün kıyafetlerimi gösteriyorum videomda. Arkadaşlar bu buna da olmuyor. Neden diye sorarsınız. Bu birazcık yani bellerinden falan birazcık kilolu. Ben bunu zayıf bir Barbie'm için almıştım ama buna da değil.
Arkadaşlar ben tam daha kocaman yapıyorum. Size bir kalp gönderiyorum.
Bu bebeğim olmadı.
Evet.
Arkadaşlarım. Üstü straplezi geçmedi buradan ama bunu bu üstü burasını da kapattığını düşünün, bence harika. Ama koymak istiyorum çünkü en sevdiğim kıyafetlerinden birisi.
Evet arkadaşlar, arabam çok.
Birazdan küçük kıyafetlerimize geçeceğim.
Arkadaşlar sazımıza bakın. Birazdan ağız bitiyor.
on üç on üç ben baktım kameradan gösterirken az önce.
Hmm.
Az önce on dörtte on üç oldu kameramızın.
Hemen hızlı olmamız lazım.
Evet, yedide kapanıyor çünkü arkadaşlar.
Arkadaşlar siz, siz video çekerseniz sazı bitince hemen saza takın.
Allah Allah! Gitti. Elbisemin ipini koparttım. Ay eteğimin. Neyse bir şey olmaz. Kesmem gerekiyor. Harika oldu. En sevdiğim kıyafetlerden bir. Kırmızı ikinci.
Kutuyu ne zaman yapacağız?
Yaparız şimdi. Birazdan. Arkadaşlar bu arada videonun en sonunda birazcık daha zamanımız kalırsa kıyafetleri ben yaptım ya da başka ben al ya ben yapmadım falan diyeceğim. Bu da böyle bir eteğimiz var. Ay güneş açmaya başladı. Nereden çıktı ya?
Ama burada kuşlar var.
Arkadaşlarınızı da geç. Aras rahatsız etme. Arkadaşlarım görüyor musun? Ay! Kalbim gitti.
Araba kalbime bak be.
Arkadaşlar, arkadaşlarım gördüyseniz video beğenin.
Hadi arkadaşlar beğenin. Hemen hemen giderken kuşları gördünüz mü?
Beğenin gördüyseniz. Bu kombinimiz de böyle. Hızlı olmak istiyorum.
Evet.
Aras şarjımızın bitmesine çok az kaldı. Ama olsun, yine de göstereceğim, ben yaptım.
Ama beş dakika sonra bitiyor.
Bakalım kaç şarjımız kameramızın. Allah. Ay kamerada olduğumuz için görünmüyor. Az önce göründü ama şimdi neden görünmedi? Eğiltemedim. Göremedim yani.
Şimdi arkadaşlar şunu atayım ben.
Neyse at at sen onu, ben de. Şunu giymek için çok böyle uğraşım. Kızım omuzlarından. Ya sen ne kadar kilolusun ya.
Evet ya.
Yani vücudun olarak kilolusun ama bacakların falan aşırı zayıf.
Evet yani.
Kızım yani bize bu aralar çok zorluk çektiriyorsun bebeğim.
Evet ya. Evet ya. Sen de.
Bu etek bana çok kısa geliyor. Ama olsun, Barbie sonuçta.
tane Barbie.
Şöyle. İşte küçüğe geçiyoruz.
Yes, küçük.
Neyse bu Barbie'miz böyle kalsın. Hemen küçüğümüzü giydirmeye başlayalım.
Arkadaşlar küçükler gideceğiz.
Çocukların hepsini ben yaptım zaten, bunu söylemiştim. Şimdi videonun en sonunda zamanımız kaldı galiba.
Arada saldırıyor musunuz kuş? Ay.
<laughs> Şöyle bir... Ay. Evet. Evet. Attım. Barbie'min de
Galiba kuşlar kamerayı görünce kaçtı.
galiba. Şöyle de bir turuncu elbiseyi.
Arkadaşlar bakın ben bir uçayım.
Ve bir son. Bitiyor arkadaşlar. Yapma yapma. Yapma yapma. Yapma.
Yapma ablacığım. Hmm. Arkadaşlar ablamı çok seviyorum. Hmm.
Tamam.
Canım ablam.
Aslında ilk defa böyle laflar duyuyorum. Ve böyle. Şimdi arkadaşlar merak edilen yere geliyor muyuz?
Evet geliyoruz.
Ay ne kadar çok bağırdık ya.
Hadi Arkadaşlar azıcık sesini kapatayım ya.
Değil mi?
Tabii tabii.
Kız sesini birazcık.
Hırrrr.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben kıyafetlerimi hemen attığım için onu düzenliyorum.
Hırrrr.
Güzel görün istiyorum. Çünkü size
Arkadaşlar Mehmet dayım bana masa verdi. Dayım verdi.
yani al. Arkadaşlar Hello Kitty'yi ben, bu uzun elbiseyi ben, sarı elbiseyi ben yapmadım, bunu ben yapmadım, bunu ben yaptım, bunu ben yaptım, bunu ben yaptım, paltomu ben yapmadım, bu iki takımı da ben yaptım. Bu kırmızı takımları ben yaptım. Bu eteği de ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Bunu da yaptım. Ve buradaki zaten bütün çocuk kıyafetlerini de ben yaptım. Ve kızımın üstündeki kıyafetleri de ben yaptım. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlarım videoyu kesmek istemiyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Videoyu biz kesemiyoruz.